Gururlandırmıştır. Ee, Genel Sekreterimiz Teoman Mutlu hakkında ufak bir bilgi vermek istiyorum. Kendisi geçen haftalarda Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül ile beraber Atina'da e, Yunan Parlamentosu'nun önünde e, Yunan Parlamentosu'nda barış bayrağı adı altında Türk bayrağımızı açmışlardır ve orada da çirkin bir saldırıya da uğramıştır kendisi. Yunan e, Yunan Parlamentosu'nda olan bu olayı esefle kınıyoruz. E, kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyoruz. E, gerçekten bizi o kadar gururla temsil ettiler ki orada e, bu cesareti sağladıkları için de ayrıyeten çok çok teşekkür ediyoruz. E, Teoman Mutlu Genel Sekreterimiz yetmiş yedi doğumlu, endüstri mühendisi ve Amerika'da e, kendisine ait çok güzel bir firması var. Ticaretle uğraşan e, genç bir iş adamımız. E, bizim partimizde e, genel sekreter olduktan sonra gerçekten e, genel merkezimizin hızlandığını gördük. Genel başkanımızın da e, direktifleriyle genel sekreterimiz sürekli illeri geziyor ve illerimizin yönetimlerine bakıp illerimizdeki sorunları çözüm odaklı çalışmak açısından bugün de inşallah Denizli'mize geldi. Bayram öncesi bu e, sürpriz ziyaretinden dolayı da çok çok teşekkür ediyoruz. E, gündeme dair bilgilendirme ve basın açıklamasını yapacaktır genel sekreterimiz. E, ben mikrofonu kendisine uzatıyorum. Daha sonra sorularınız varsa basın mensupları arkadaşlarımız sorularını iletebilirler. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Basın metnini zaten e, Orçun Başkanımız size atacaktır. Ben yine buradan size bunu bir e, anlatayım arkadaşlar. Evet, değerli dava arkadaşlarım, sosyal medyadan bizi takip eden sevgili yurttaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli basın mensupları, yirmi dört Temmuz iki bin üç tarihinde milletimizin gururunu kıran, askerimizin moralini bozan, ordumuzun imajını zedeleyen bir olay yaşandı. Neydi bu olay? Bu olay çuval olayı diye anılan bu kötü günü gündeme getiren bir siyasi parti oldu mu? Biz bekledik ama hiç kimse bu çuval olayını gündeme getirmedi. A B D desteğini arayan, Amerika'dan korkan siyasi partiler maalesef bunu söyleyemez. Bunu söyleyecek tek bir parti vardır, o da Türkiye Değişim Partisi'dir. Dünya bilsin ki biz bunu not ettik. Amerika bilsin ki biz bunu alacak defterine yazdık. Türk askeri canını verir ama o günü yaşamazdı. O gün orada yaşanan olayın tek sorumlusu A B D ile dostane ilişki kuracaksınız. A B D askerleriyle karşı karşıya kaldığınızda silahlarınızı kullanmayacaksınız emrini veren dönemin Genelkurmay Başkanı'dır.
yirmi sekiz Şubat'ın medya ayağına gücü yetmeyenler siyasi nedenlerle paşaların rütbesini söktüler. Bu ülkede rütbesi sökülecek tek paşa varsa o da kendi askerini esir eden o günkü Genelkurmay Başkanı'dır. Değerli basın mensupları, dokuz Nisan'dan bu yana Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün önderliğinde toplumsal barış affı çağrısında bulunduk. Bu çağrı kesinlikle ve kesinlikle siyasi bir çağrı değildi. Bu çağrı vicdan ve merhamet çağrısıydı. Sevgi ve kardeşlik çağrısıydı. Bugün buradan bir kez daha tüm siyasi partilere sesleniyorum. Gelin hep birlikte bir af çıkaralım. Adı da toplumsal barış affı olsun. Türkiye'nin vicdanına sesleniyoruz. Affet Türkiye'm diye bütün sesimizin yükseldiği kadar haykırıyoruz. Haksızlığa uğramışlar için affet diyoruz. Anaların hasretini dindirmek için affet diyoruz. Çocukları sevindirmek için affet diyoruz. Değerli basın mensupları, <clears throat> geçen hafta yapılan NATO zirvesi bize göre hezimet de değildir, zafer de değildir. Ama bunu bir zafere çevirme imkanımız var. İsveç ve Finlandiya'nın katılım protokolüne onay için meclise geldiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak bir bildiri yayınlamalı. Ülkemizdeki savaştan kaçıp gelen Suriyeliler NATO üyesi ülkeler arasında paylaşmadan onay vermeyeceğimizi dünyaya duyurmaları gerekiyor. Bunu eğer başarırsak zafer olarak bunu tabii ki adlandırabiliriz. Başaramazsak ne olur? İki ülke NATO kapısında bekler. Mülteci meselesi sadece Türkiye'nin gündemi olmaz, dünya kamuoyunun önüne taşınmış olur. Avrupa mültecileri Türkiye'nin üstüne yıkıp geri çekilemeyeceğini öğrenir. Tabii ki bu da bizim için büyük bir zaferdir. Değerli basın mensupları, NATO zirvesinin dünya açısından sonucu şu şekilde oldu. Avrupa, Amerika'nın etki ve nüfus alanına girdi. Avrupa'da artık Amerikan postalları dolaşıyor. A B D öldü denilen NATO'yu yeniden güçlendirdi. NATO, A B D emri altında dünyanın da tabii ki jandarması oldu. Hep söylüyoruz, bugün buradan bir kez daha tekrar ediyoruz. A B D, Amerika dünya barışı için çok büyük bir tehdittir. Amerika dizginlenmeyen, dizginlenmeden dünya kesinlikle ve kesinlikle huzura kavuşmaz. Değerli basın mensupları, Yıllık enflasyonu TÜİK yüzde yetmiş sekiz nokta altı olarak açıklıyor. Fakat ENAG yüzde yüz yetmiş beş olarak açıklıyor. AK Parti kadroları hemen aynı nakarata başlıyorlar. Dünyada enflasyon artıyormuş. Biz buradan kendilerine diyoruz ki geçiniz efendim. Siz kimi kandırıyorsunuz? yüzde yüz yetmiş beş enflasyon hangi dünya ülkesinde var? TÜİK'in düşürmeye çalıştığı haliyle bile yüzde yetmiş sekiz enflasyon dünyada hangi ülkede var? Hangi ülkede var söylüyorum. Venezuela'da var, Sudan'da var, Lübnan'da var, iç karışıklığı devam eden Suriye'de var, bir de Zimbabwe'de bu enflasyon oranı mevcut. Avrupa'da gıdada yıllık artış oranı en fazla yüzde on, Türkiye'de yüzde yüz elli. Dünyada ham petrol yüzde altmış dört artmış, Türkiye'de mazot yüzde üç yüz on altı artmış durumda. Almanya'da on yıl önce benzinin litresi iki nokta bir euro iken bugün iki nokta üç eurodan satılıyor. Bizde on yıl önce benzin dört buçuk liraymış, şu anda da bugün itibariyle otuz lira civarlarında geziniyor. Biz acaba neyi savunuyoruz ya da onlar neyi savunuyor? Bunları bir düşünmek gerekir. Açlık sınırının dokuz yüz liranın aşağısında, açlık sınırının dokuz yüz liranın aşağısında bir asgari ücret ilan etmek, çalışanları açlığa mahkum etmek demektir. Türkiye Değişim Partisi olarak iktidara geldiğimizde eşel mobil sistemine geçeceğimizin kesinlikle garantisini biz her yerde, her platformda dile getiriyoruz. Bu sistemde asgari ücret hiçbir zaman açlık sınırının altına düşmeyecektir. Hiçbir emekli maaşı da asgari ücretin altında olmayacaktır. Hiçbir kamu çalışanı yoksulluk sınırının altında kesinlikle ve kesinlikle maaş almayacaktır. <clears throat> Değerli basın mensupları, mecliste bir ek bütçe yapıldı. altmış altı maddeli bir torba yasa çıkarıldı. Sonra da meclis tatile çıktı. Tatile çıkmadan önce çıkardıkları yasalarda bankada parası olanı tabii ki gördüler ama E Y T'lileri görmediler. Arkasında dayısı olanları gördüler ama atama bekleyen insanları, öğretmenleri görmediler. Banka patronlarını gördüler fakat K Y K borçlu olan öğrencilerin hiçbir tanesini görmediler. Kara para aklayanları gördüler fakat S M A'lı çocukları görmediler. üç bin altı yüz ek göstergeyi nihayet çıkardılar ama hep yaptıkları gibi yine ayrımcılık yaptılar. üç buçuk milyon çalışanın yarısı bu üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanamıyor.
En düşük emekli maaşı iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya çıkardılar ve hiç sıkılmadan bununla da bütün platformlarda maalesef övündüler. Şeker yirmi beş lira, kıyma yüz elli lira, ekmek dört lira, tüp gaz üç yüz elli lira olmuş ve bir emekliye üç bin beş yüz liralık bir parayı maalesef, e, uygun gördüler ve bunu da hiçbir şekilde düşünmediler. Bu iktidar seksen dört milyonu değil seksen dört kişiyi önemsediğini bir kez daha bu yasayla da göstermiş oldu. Sayın Bakan'ın dediği gibi çarklar bir kez daha zenginler için döndü. Ama unutmasınlar, çarklar, çark, çarklar zenginler için dönüyor ama çanlar da aynı zamanda AK Parti için çalmaya başladı. <clears throat> Değerli basın mensupları, Amerika, Avrupa, uluslararası şirketler olanların yerli işbirlikçisi olan siyasiler üretimi, tarımı, sosyal devleti bir kenara bıraktılar. Bugün doymuyorsak, iş bulmuyorsak, barınamıyorsak sebebi kesinlikle ve kesinlikle bundan kaynaklanıyor. Ama biz gururla şunu söylüyor ve ilan ediyoruz. Türkiye Değişim Partisi gelecek ve kesinlikle o dönem bitecek. Bir de çok kısa zaman önce e, değinmek istediğim konulardan bir tanesi de üç hafta önce Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül ile bir Yunanistan seyahati yaptık. Bu Yunanistan seyahatinin amacı, temel amacı şuydu. NATO'nun ve Amerika'nın orantısız silahlandırdığı Yunanistan ve Yunan adalarını Türkiye'ye karşı ilerleyen dönemlerde farklı noktalara getirmemeleri için kendilerine gidip bizzati Atina'da meclisin önünde bir basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamasının amacı şuydu. Dünyada silahlarla barış asla sağlanamaz. Ve komşu ülkeniz Türkiye sizin her zaman dost ülkeniz olmak zorunda. Dolayısıyla Amerika'nın ve NATO'nun oyununa gelme dedik ve barış çağrısı yaptık. Ve hatta şunu da dile getirdik. Dedik ki Amerika'nın ve NATO'nun oyununa gelen Ukrayna'nın hali ortada. Yarın öbür gün bu duruma düşmek istemiyorsan Amerika'nın ve NATO'nun asla ve asla oyununa gelme diye çağrıda bulunduk. Bu çağrımızı dünya basınında, Türkiye ve Yunan basında da geniş yer bulması için meclisin önünde şanlı Türk bayrağımızı açtık. Tabii ki bu bayrağı açtıktan sonra pek e, hoş karşılanmadı. Bir takım e, sözlü ve fiziki saldırılarda tabii ki bulundular ama sağ olsunlar Dışişleri Bakanlığı, Dışişleri yetkilileri anında bu olaylara müdahale etti ve bizi E, sapasağlam bayrağımızla birlikte e, İstanbul'a inmemizi, gelmemizi sağladılar. Buradan da kendilerine Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ve Bakan Yardımcımız Fuat Bey'e çok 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 partimiz adına teşekkür ediyorum. Hepinize bu basın toplantısına katıldığınız için sevgilerimi, şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Hoş, teşekkür ederim.